Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Bu açılış bayağı artık imzamız oldu. Her videoya böyle giriyoruz.
Bir de bir sesle girmek zorundayız kesinlikle.
<laughs>
Bir dahaki hafta şey yapalım. Herkese sen de merhabayı ben diyeyim.
Hayır, benim böyle daha çok hoşuma <laughs> Alıştım ben buna.
Hayır, neden? <laughs> Tamam ya.
Ee, evet, tekrardan herkese merhaba. Biz girişleri biraz uzatıyoruz. Bazen kesiyoruz, bazen kesmiyoruz. Bu sefer de kesmeyeceğim. Hadi bakalım.
Göbek attığımız yeri koyacaksın yani.
O kısmı değil ya. <laughs> Herkese merhabadan sonrasını.
<laughs> Ha tamam, pardon, gaf geldi.
Göbek at, evet göbek de attık öncesinde.
<laughs>
Niye bilmiyorum. Ee, biz geçen hafta film önerileri yapmıştık. Film, dizi, animasyon. Bu hafta aslında geçen hafta konuşurken Burçin dedi ki dünyanın en güzel filmini önermeyi unutmuşum dedi. O ne ya deyince hemen Padman diye yapıştırdı. Başlıktan da anlayacağınız üzere biz bu hafta Padman'i konuşacağız. Aslında geçen hafta da önerebilirdik ama biraz üzerine konuşulacak, aslında çok fazla konuşulacak bir film. O yüzden bu haftaya bırakalım dedik.
Çenemiz düşecek.
<laughs>
Şimdi ben geçen hafta şey diyemezdim. İşte benim en sevdiğim üçüncü filmde Padman diyemezdim yani.
Değil değil, öyle bir film değil çünkü.
Çünkü o filme ayıp olur.
<laughs>
Hani bildiğin ayıp olur yani. Yazık olur, hiç gerek yok. Bugün çenemiz düşecek. Bayağıdır kısa video atıyorduk ama.
sekiz, on, on beş dakikalar kısa peki.
Dakika. Bence gayet şimdi kırk dakikalardan buralara <laughs> geldik.
<laughs>
Bence gayet şey yani. Ee, hakkaniyetli olacağız bugün.
Olalım ya. Siz de gardınızı alın. Bu hafta uzun bir video olabilir. Tabii bilmiyoruz yani. Hazırlıksız genelde başlıyoruz biz.
Öyle konuşacağız.
Sohbet ediyoruz, eşlik ediyorsunuz. Hep bunu söylüyoruz zaten.
Aynen.
Öyle de devam edecek. Evet, başlayalım mı Padman'e?
Başlayalım.
Ben heyecanlıyım.
Ben de.
Çünkü konuşulacak çok fazla şey var. E, muhtemelen filmi izlemişsinizdir. İzlemeyenler için de öneri olur hem. Çünkü muhteşem bir film.
Hı hı.
Çok keyif alacağınıza emin olduğumuz bir film. Kadın olsun, erkek olsun. Bir Hintli de olsa <laughs> başta hoşlanmasa da
<laughs> Bir Hintli, Japon, Koreli hiç fark etmez.
onlar da hoşlanacaklardır.
Tabii, şimdi şöyle, e, filmin özündeki hikayeyi biraz biraz sonra anlatacağız ama filmin özündeki hikaye tüm dünya için geçerli bir hikaye bir keresinde.
Tabii canım.
Hani o Hintliler tamam böyleymiş ama yani bizimkilerin de altta kalır yanı yok.
Hemen sonunu söylüyormuşum.
Bu da bir gerçek bir şey.
Yok canım.
Şimdi şöyle, bu filmi ben nasıl e, gördüm? Azra Kohen bunu Instagram sayfasında paylaşmıştı. E, öneri filmler yapıyor o da ara sıra. Ben orada görmüştüm, direkt e, izledim. E, şimdi film, şimdi bir filmde beklentimiz ne bizim? Bütün duyguları yaşatsın bize. Şimdi abicim sen bu filmde gözün doluyor. Sen bu filmde azmi görüyorsun, başarıyı görüyorsun. Ondan sonra gülüyorsun, kahkaha atıyorsun.
Gülüyorsun evet.
Ondan sonra o adam ne yaşıyorsa, o adam hangi duyguyu yaşıyorsa oyunculuğuyla sana çok güzel aktarıyor.
O yüzden yani bir şey söyleyeyim mi? Hani böyle ölmeden izlenecekler listesi yapıyorlar ya.
Hı hı.
Hep bilinen diziler, şey filmler var pardon. Yani bu da kesinlikle olmalı.
Bence evet, yani bilmiyorum Hindistan'daki yerini filmin kült bir filmi değil mi? Ama yani belki Netflix'e geldikten sonra da görmüş olabilirsiniz. Bu hikaye gerçek bir hikayemiş bu arada. Biz en çok onları seviyoruz herhalde.
Ya biz olma, bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Gerçek hikaye.
Gerçek hikaye olmadan yapamıyoruz video.
<laughs>
Ama e, onlar daha etkileyici oluyor.
Ya evet, yani belki gerçek olması da duyguyu arttırıyor. Murat Soner görseydi burada bize laf sıkıştırırdı. Gerçek hikayeler konusunda çok sinirleniyor.
Bu arada o adama da hastayım. O adama da hastayım. Ama şimdi Nalan'dan sonra e, onun da bir sinirlenmesi, bir laf etmesi hakkı yani.
Ha, tabii canım. Tabii tabii. Haklı yani. Nalan videomuzu izlemediyseniz <laughs> şuraya koyun.
Aynen, camdaki kız. Lütfen gidiniz.
El sallayın.
<laughs> Aynen. Yani şimdi şöyle, e, Padman e, nasıl başlıyor? Ben böyle birazcık gireyim, sonra öyle birlikte devam edelim.
Hı hı.
E, şimdi bir e, adam e, karakteri, yani erkek karakterimiz var. Bu erkek karakteri işte iki kız kardeş, bir anne ve bir e, eşle yaşıyor. Yeni evlenmiş. Şunu fark ediyor. E, karısının e, bazı dönemlerde balkonda, yani evin dışında yattığını, evin dışında yemek yediğini ve kocasını asla yanına yaklaştırmadığını fark ediyor. Ama yanına yaklaştırmaktan kastım da şu, dokunmasına dahi, sarılmasına dahi izin vermiyor.
İzin vermiyor.
O derece katı bir şey. Adam da bunu anlamaya çalışıyor. Sonrasında işte reg dönemlerinde onların bir geleneği olduğunu anlıyor ve karısının da aslında E, kirli bir paçavra kullandığını fark ediyor bu dönemlerde. Şimdi orada zaten ya bir kirli paçavra, işte kirli bir bez daha doğrusu, işte kül kullanıyorlarmış. Bu tarz şeyler kullanıyormuş.
Hı hı.
Bunlar da direkt zaten hastalığa e, merhaba diyecek şeyler aslında. E, enfeksiyon oranı çok yüksek olduğu için ve e, bundan dolayı da karısına kızıyor aslında. Neden böyle bir şey kullanıyorsun? Hani neden e, bir pet kullanmıyorsun diye. Sonra e, bunu kendine bir e, görev edinip ertesi gün eczaneye gidiyor.
<laughs>
Sonra eczaneye gittiğinde en sevdiğim sahne, orada gerçekten kahkaha attım. Tabii izleyince daha iyi anlayacaksın. Şimdi adam gidiyor, e, eczacı diyor ki e, hijyenik pet istiyorum diyor. <laughs> O zaman eczacı diyor ki sus sus diyor, ne yapıyorsun sen falan diyor. <laughs> Adam da ne diyordu, ne diyordu orada?
Şey, uyuşturucu mu alıyor sanki?
Ha, uyuşturucu mu alıyorum niye?
Niye diyor bu kadar sessiz konuşuyoruz?
Ha. Ondan sonra işte sus diyor, bak diyor, kadınları gösteriyor. Kadınlar var burada diyor ki. Adam da diyor ki onlar kullanıyor zaten diyor. <laughs> Ben diyor. Ya böyle çok böyle aslında derin alt mesajları olan bir film gerçekten. O yüzden gülüyorsunuz zaten. Sonrasında alıyor. Adam diyor ki eczacı elli rupi vereceksin diyor. Rupi ne kadara tekabül ediyor bilmiyorum ama çok pahalı. Nasıl yani diyor adam. Gerçekten bu kadar pahalı mı bu diyor falan. Ondan sonra neyse bir şekilde alıyor. Son parasını ona veriyor. Hatta yoldan geçen arkadaşından borç istiyor, tamamlıyor falan filan. Sonra eve gittiğinde karısına bunu veriyor. Karısı tabii ki utanıyor. Hani nasıl böyle bir şey yaparsın falan diye. Bir de bu çok pahalı işte. O zaman tamam sen tereyağını, yoğurdu, peyniri unut artık. Paramızı buna yatırmışsın hesabına.
Çünkü e, elde edilmesi kolay bir şey değil. Özellikle fakir kesim için. E, ondan sonrasında e, tabii ki adam bunu geri vermeye gidiyor değil mi sonra?
Hı hı.
Ondan sonra geri verdikten sonra da ama kadın aynı bir şekilde devam ediyor. Kadın diyor ki peşini bırak bu işin. Hani biz böyle geldik böyle gideceğiz. Hani bu, bu alamayız, satın alamayız. Devamlı senin bak diyor iki kız kardeşim var, üçümüz nasıl olacak? Ciddi para aslında işin özünde de fakirlik var ne olursa olsun. Ona para veremiyorsunuz yani. Böyle böyle hikaye başlıyor. E, adam bunu kafasına takıyor. E, sonra ne oluyor?
Ya sonrasında şunu da söylemeden geçmemek lazım.
Tam kahve içerken söylemiş. Özür dilerim kardeşim, kahve içiyorum.
<laughs> Hiç önemli değil. E, aslında şurada yani orada verdiği mesajlar şunlar yani hani, e, biz bir kere e, Hindistan'da olduğumuzu film izlerken unutmamak lazım. Hindistan kültürünü unut-, unutmamak lazım. Ha, Türkiye toplumu da bundan çok mu uzak? Aslında değil. Yani bizde de işte adet diyemiyoruz, hastalık diyoruz. İşte onlar da Heh, ki ona da aynı şeyi yapıyorlardı.
<laughs> Gazete kağıdına sarılı alıyorsun. Ha ha.
Orada da gazete kağıdına sarılı verdiler ve gizli bir şekilde verdiler.
Evet evet. Aynen.
Burada da hala böyle işte ya da işte kasadan geçirirken hala daha böyle kendini kötü hissetmeni sağlayacak işte erkek varsa eğer reyonda bakışlar olabiliyor.
Aynen.
E böyle ilerliyor. Haliyle hani çok şey yapabildiğin, empati yapabildiğin bir film oluyor. Burada işin güzel yanı e, kadınların bu duruma ne kadar alışmış olursa olsun bir erkeğin mücadele ediyor olması, durumu normalleştiriyor olması. Yani bunu kız kardeşine götürüyor, ablasına hediye etmeye çalışıyor kullansınlar diye. Ama yani onlardan gelen tepki inanılır gibi değil.
<laughs> Öcü gibi bakıyor.
Çünkü Hindistan toplumunda bir kadından bahsediyoruz. Regle olduğu zaman senin de söylediğin gibi balkonda yatmak zorunda, aynı sofrada yemek yenmiyor, eşi ona dokunmuyor. Yani gerçekten öcü gibi bakılıyor. İşte bitiyor, o dönem bittikten sonra tekrardan aynı yatakta yatabiliyorlar. Böyle bir toplumda gel de regli de, gel de işte e, ne bileyim adet de yani hani hepimizin kullandığı anlamda çok da mümkün değil. Şimdi adam bu durumu normalleştirmeye çalışıyor çünkü zaten çok normal bir durum.
Aynen.
Yani biz de hastalık deyip geçiyoruz ama ortada hasta olan ve hastalık olan herhangi bir durum yok. Adam da şunu yapmaya başlıyor. Ee, hani senin de söylediğin gibi elli beş rupi verip de aldıktan sonra o pedi bakıyor ve diyor ki bu kadar hafif bir şey nasıl bu kadar yani fazla para olabilir?
Evet.
Nasıl bu kadar pahalı olabilir? İşte kimse kullanmayınca teklif ettiği her kişiden de hani dayak sepet yollanınca o da alıyor, bakıyor içinde ne olduğunu, ben bunu yapabilir miyim?
Aynen. Aynen.
Yani karım yeter ki bunu kullansın, hastalanmasın.
Evet.
Neyse bunun çözümü, ben bunu yapayım ve uygun olduğu için ikna etmiş olayım onu diye öyle bir yolculuğa çıkıyor. Açıyor, bakıyor içinde neler olduğunu. Çok ucuza mal ederek işte pamuk alıyor, işte böyle sarabileceği bir jelatin gibi bir şey alıyor falan.
Evet.
Bu şekilde yapıyor ve kullanmasını istiyor. Böyle başlayan bir hikaye.
E, tabii biz burada şeyi de görüyoruz. Adamın o ped yapma süreçlerini, o pedi denetme süreçlerini de görüyoruz.
Evet.
Yani ücretsiz olarak dağıtıyor ve kimse almıyor.
Evet. Almıyor.
Yani işte tıp fakültesinden işte çıkan öğrencilere gidiyor.
Evet.
Üniversite önünde dağıtıyor. Ne bileyim işte kardeşlerine vermeye çalışıyor, eşine vermeye çalışıyor, komşulara vermeye çalışıyor. Her seferinde sapık olarak adlandırılıyor bu adam. Ya da hastalıklı, içine cin kaçmış falan diyen var yani.
Evet. İşte tam onun üstüne geleceğim. Şey çok e, seni de üzmedi mi o sahne? E, adamın kendi üstünde denemesi.
Evet ama orada da hep bir patronun böyle yönergeleri var ya aslında.
Evet.
Oradan aldığı mesajlarla hareket ediyor.
Yani e, işte kesin çok etkileyiciydi.
Etkileyici bir sahneydi ama üstüne denemesi kesinlikle.
Çünkü ondan sonra zaten köy halkı tarafından tamamen böyle artık sapık, bu e, hasta, bunun ölmesi lazım falan filan, bütün ailesi bırakıyor. Ve adamın yani o süreci o kadar hem eğlenceli hem böyle azim, savaşmak neymiş, karısına verdiği değer neymiş.
<laughs>
Aslında kadınlar onlar için ne, onun için ne kadar değerli. Çünkü bunu aslında çoğu insanda göremiyoruz ya maalesef. Bu sırf Hint kültürüyle de alakalı bir durum değil zaten. Bu kendi ülkemizde de bunu çok net yaşıyoruz. Ülkemizde de bununla alakalı çok talihsiz açıklamalar yapıldı yani regl olunmasıyla alakalı ama işte cahillik başa bela. Hatta Azra Kohen de filmdekiler için şey demiş o. Ruh fakirleri demiş. Hakikaten de öyle yani. Hani ruhu fakir olana, ce- cehal yani cahil olana sen hiçbir şey anlatamazsın. Adamın ya adam da aslında şimdi bu kişilikle de alakalı ya.
Tabii ki.
O da aynı kültürde büyümüş değil mi? Farklı kültür değil ki. Onun anası babası da aynı tip insanlar.
Ama heh, aynen annesi utanıyor yani gelinini geri yollamayı düşünüyor böyle bir adamla evli kalmasın yazık kıza diye.
Annesi bir kere nasıl yani? Ha.
Orada bence şey adam çok başka bir yerden bakıyor. Hani az önce dedim ya bunu normalleştiriyor diye. Bunun sebebi onları korumaya çalışmak.
Evet.
Çünkü bir doktor sahnesi var. Doktora bunu soruyor. Diyor ki yani benim karım kirli bezler kullanıyor.
Evet.
Yani kirli dedi de tabii ki de yıkıyor ama düşünsenize sürekli bir döngü var o bez üzerinden.
Ne kadar temiz olabilir?
Ha, hatta diyor ben bunu bisikletime bile sürmem temizlemek için.
Hı hı.
Böyle de bir tabir kullanıyor adam. Doktora bunu sonra doktor diyor ki her ay on kadın hastalık sebebiyle buraya geliyorlar. Ve hani bundan dolayı çocuğu olamayacak olan genç kızlarımız var diyor. Çünkü kirli bez kullandıkları için. Yani herhangi bir steril ortamda hazırlanmadığı için. Sonrasında o tamamıyla onların sağlığı o şey noktasından bakıyor.
Bunu tabii tabii aynen öyle. Ya şeyde mesela e, orası da çok garip değil miydi? Ya sen e, bir genç yani bir kız regl olduğu zaman işte on iki on üç neyse işte e, regl olduğu zaman sen bunun kutlamasını yapıyorsun.
Ergenlik partisi var.
Ergenlik partisi yapıyor kadınlar ama o adam hijyenik ped kullanmasını önerdiğinde nasıl yani utanıp adamı rezil ediyorlar. Ya işte burada da bir mantıksız, sen o zaman parti nasıl yapıyorsun? Bu madem bu kadar utanılacak bir şey. Sen kadınlar arasında da olsa parti yapıyorsan bunu diğer vatandaşlar bilmiyor. Çocuklar dalga geçiyor ya milli maçı var falan filan diye.
Hı hı, evet evet evet.
Ya biliniyor yani, anladın mı? Orada da bir tutarsızlık var yani. Ama işte Herkese de bunu anlatamazsınız tabii ki.
Hı hı.
Ondan sonrasında hikaye böyle devam ediyor. Adam çok insanla karşılaşıyor. Profesör olsun, bunu olsun. Ondan sonra Amerika'daki firmaları arayıp işte o selüloz lifi miymiş içindeki?
Selüloz ipi. Hı hı.
Selüloz lifini için işte ben altmış bin dolarlık yatırım yapacağım. Bana işte numune gönderin diyor. Sallıyor. Her yerden numune alıyor. Makine yapmaya çalışıyor. Böyle kafasında beş altı parçaya bölüyor durumu. İşte birleştirme, işte presleme, bilmem ne.
Hı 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 hı.
Yani o, o aşamaları görmeniz lazım. Ee, sonrasında işte bir kadınla karşılaşıyor aslında.
İlk müşterisi.
İlk müşterisi aynen.
<laughs> Yani o kadın kullandıktan sonra şaşırıyor tabii duruma. Bütün o kurduğu küçük bir fabrikasını aslında bütün o makineyi anlattığı bir sahne izliyoruz. Sonrasında da tabii kadının ona desteğini izliyoruz. Aralarında güzel bir dostluk da var. Sonrasında işte farklı duygular da işin içine girse bence çok şeydi, güzel sahnelerde onların olduğu.
Çok.
Çünkü ad-, kadın her şeyin farkında, e, verdiği mücadelenin de farkında. Haliyle bir kadın olarak bence kadınlarla iletişim kurması noktasında asıl desteği orada buluyor. Ve tabii onu şeye de yönlendiriyor olması, e, icat şeyi vardı ya, yarışması.
Aynen öyle. Evet evet, yarışması. Orada zaten.
O yarışma, he, icat yarışmasına yönlendiriyor olması, orada tanıtıyor olması, ne olursa olsun şeyi söylemeye çalışıyor. Yani senin tanınman lazım. Hani iyi paralar kazanırsan böylece ulaşırsın ama yolun bu olmadığını anlatıyor adam.
Evet.
Çünkü diyor ki ben bunu işte doksan bin rupiye mal ettim.
Çok güzel bir şey.
Buna milyonlar ödeyecekler. E, fabrikaya bana verdikleri parayı da halktan bir şekilde alacaklar. Yine pet şeyi, e, fiyatı, yine pet fiyatı yine yükseğe çıkacak.
Aynen.
Ya burada yine bir tutarsızlık var.
Amaç bu değil.
Değil, ben diyor gerekirse köy köy dolaşırım, insanlara ped dağıtırım. Hindistan'daki kadınlarla bizim adamın arasındaki iletişimi sağlayan köprü olan kişi aslında bu kadın oluyor.
Aynen, aynen.
Çünkü o da söylüyor yani bir kadın ancak kadınlarla bunu konuşabilir diye.
Evet, evet, evet.
Sonrasında önyargı kırılsa da ilk adımı bu kadınla atıyorlar. Sonrasında şunu da görmüş oluyoruz. Bu kadınlara hem bir ekmek kapısı oluyor, üretimde de var oldukları için, hem de çok ucuza mal edip daha sağlıklı bir hayat sürmelerini sağlıyor.
Kesinlikle.
Sonrasında bu adam Amerika'ya gidiyor, orada bir konuşma yapıyor. Çok güzel bir konuşmaydı. Filmin en can alıcı yerlerinden biri.
Evet. Kesinlikle. O konuşması çok etkileyiciydi ve e, İngilizcesi yok. O kadar az ki ve yani gerçek hikaye.
<laughs>
Gerçekten Birleşmiş Milletler'de bir konuşma yapıyor.
Evet.
Çok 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 etkileyici. Verdiği mesajlar çok güzel. Ya kadın ka- yani şey diyor mesela orada, güçlü adam, güçlü erkek diye bir şey yoktur. Kadın güçlü olursa toplum güçlü olur diyor.
Hı hı. Aynen öyle.
Yani daha da ötesi yok yani. Daha da aslında bunun üstüne bir şey söylemeye gerek yok. Ve bunu bir erkeğin yapması ne kadar gurur verici. Çünkü kadın yapsa ne kadar ilgi çeker.
Ya tabii kadın yaptığı zaman zaten bir yaftalama, sen feministsin, sen erkek düşmanısın gibi bir algı var ama burada işte o kadınla erkeğin el ele olup da bir mücadele veriyor olması filmi güzel yapan yer.
Evet.
Hatta şeyde çok şaşırmıştım. Hindistan'da beş yüz milyon kadın var, yüzde on ikisi ped kullanıyor. Ve onlar bu pedleri yapmaya başlayıp dağıttıktan sonra, üretime kadınları koyduktan sonra bu oran yüzde on sekize çıkmış.
Aynen.
Yani yine küçük bir adım gibi gözükebilir ama birçok kadının, e, orada gerçekten sağlığına kavuşmasını sağlıyor. Hatta bir yerde pedi gösteriyor ve diyor ki bu iki rupi olabilir ama her bir kullanımda kadının ömrünü iki ay daha uzatıyor. Gerçekten de öyle. Yani sağlıklı bir, e, dönem geçirmek için, sağlığına kavuşman için, e, bu süreci daha sağlıklı atlatmak için, sağlık deyip duracağım, gerçekten öyle.
Aynen öyle. Ama öyle zaten.
Heh, yani hele bir de o şartlarda olduğunu düşündüğümüzde bunun kullanımı konusunda çok büyük bir adım atmış, devrim yapacak bir hareket bence.
Konu da o. Kesinlikle. Yapmış da zaten. Yani hala da konuşuluyormuş. Bence Hintliler, Hint kadınları yatsın kalksın dua etsin. O amcaya bence ismini asla bak asla hani okuyamıyorum bile.
<laughs> Kaldı ki hatırlayıp değil mi söylemek?
Ha, kaldı ki hatırlayıp söyle mümkün değil öyle bir şey. Yani e, film ya aslında bu konuya girersek çok derin bir konu. Konuşuruz, kadınları konuşuruz, kadınların toplumdaki yerini konuşuruz ama hiç gerek yok. Burada bırakalım en azından sadece reg ve pet konusuyla.
Hı hı.
Ama bu film e, en azından filmin bize verdiği mesajları biz size iletmiş olduk. E, siz de izlerseniz çok seviniriz. Biz iki, sen de iki kere izledin değil mi? İkinci kere izledin hatırlamak için.
Hı hı, İki kere izledim ben de. Aynen öyle.
Aynen ikimiz de ikişer kere izledik. Ben daha üç, dört, beşi izlerim yani. E, keşke hepimizin hayatı... Şey diyor mesela orada bak o aklıma geldi. Konuşmasında Birleşmiş Milletler'de işte Amerika'nın Spider-Man'i varsa, onun busu varsa Hindistan'da Padman'i var diyor.
Hı hı.
Adam da çok güzel yapmış. Helal olsun.
Kesinlikle milyonlarca kadının hayatına dokunmak ne demek?
Belki bir
Buradan Padman'e saygılarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz.
<laughs> İnşallah izler. <laughs> Olabilir.
Abone olmayı diyeyim. <laughs> Padman'e saygılar.
Padman'e gerçekten saygılar.
<laughs>
Yani çoğu kadının hayatını kurtarmış. Bir kere yani karısı karısı da bence e, gerçekten ne kadar şanslı bir adama sahip olduğunu bilsin. Çünkü hep tabii tabii hayır hep tersi.
Kesinlikle ama o an öyle mi bakıyor? Hayır canım. Ya yargılayamıyorsun da gerçekten yaşadığı toplumu şeyini algılayabildiğin için durumunu, içinde bulunduğu o, yani belki de ruh fakirliği diye söylüyor ya.
Hmm, oradan bahsediyorum.
Yani onu algıladığın zaman kadının erkeğin yerinin belirlendiği bir toplumdan bahsediyoruz. O yüzden kadına kızamıyorsun ama içten içe de ya bu adam senin sağlığını düşünüyor, niye böyle yapıyorsun demeden de olmuyor tabii yani.
Çok kızıyorsun.
İzleyin siz de, izlemediyseniz şans verin yani keyif almak için.
Evet.
Ön yargınız var mıdır yok mudur bilmiyorum. Kimler izliyordur biz onu da <laughs> kestiremediğim için.
Evet.
Ama çok da keyif alacağınız bir film olur. Biraz olsun açar da sizi bence.
Bence de.
Ee, yani ped diyemiyorsanız, hala aldığınız pedi gazete kağıdına sardırıp siyah poşetin içinde alıyorsanız. Gerçi poşet olmuş yirmi beş kuruş, neyden bahsediyoruz? <laughs> <laughs> Alıyorsanız biraz olsun açar yani.
<laughs>
İzleyin deriz. Enerjimiz çok yüksek oldu bu videoda.
Evet.
Ama film de komik, güzel bir film.
Yo, film çok güzel.
İzleyin. Yine oraya bağladık.
Kesinlikle. Evet.
Peki bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Buraya kadar dayandıysanız, izlediyseniz.
Ne mutlu bize.
Bir şunu söyleyeceğim, bir dakika. <laughs> Mesut Süre gibi oldu. Bu videonun herhangi bir yerinde kahkaha atıp bu videoyu beğenmezseniz naif beddua severim.
Aa harbiden çok. Aa, çok iyiymiş Mesut Süre öyle mi diyor?
Mesut Süre bayılıyorum, ilişki testi.
Ben de. Ben de çok seviyorum.
Şey mi yapsak ya, YouTube şaka bu kadardı. <laughs> Teşekkür ederiz.
Biz gidiyoruz artık.
Kendinize iyi bakın. Bir sonraki hafta aynı mekanda farklı bir konuyla görüşmek üzere. <laughs>
Ben yalnız son on beş saniye böyleyim.
Sen öyle kal. Göbek atmadığın sürece sorun yok Burçin.